Selamünaleyküm.
Aa gelmiş lan.
Gelmiş mi?
Kardeşim çok hızlısın be.
Aa, Enes de geldi. Şimdi Mu kiraladık. Buradan havaalanına geçeceğiz. Mısır'a yolculuk başlasın abi. Böyle kısadan bir paylaşayım da 4-5 saat falan gider herhalde. Hadi basalım gidelim abi. Biraz geç kaldık. 22.05'te uçak. Nedense hep böyle bir son dakikalarda iş yapıyoruz da. Neyse yetişeceğiz. Biraz bagaj magaj problem yaşanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Mısır'da indik. Şarm'dayız. Biraz sıkıntılar yaşadım ama bizimkilerin işte otobüsüne falan gitmeye çalıştım. İzin vermediler. Ne bileyim video çekmeye çalıştım. Ona da izin vermediler. Biraz garipler ya. Şarm'a geliyorsanız ve sonrasında Kahire'ye gidecekseniz vize almanız gerekiyor ve 25 dolar istiyorlar. Neyse parayı bozmuş olduk, ne yapalım. Şimdi gidiyoruz bagajları almaya. Kısaca ne yaptığımızı anlatacağım. Şarm'a indik. Daha böyle bagajları almadan baba bu vizeyi aldık Kahire için. Ve bir de şöyle bir şey, bir de oradaki ipnelerin tribini çektik. Orada bir tane lavuk var, böyle duruyor. Bir işi de yok yani, sadece kontrol edilmiş pasaportu tekrardan kontrol ediyor. Büyük ihtimal buraya gelenler <laughs> onu tanımıştır. 9 sterline yaklaşık 240 lira falan yapıyor. Tam da böyle bilmiyorum da rezervasyon yaptık, taksi çağırdık. Güzel fiyat, en azından buradan direkt otele verecek. Valla burada hava sıcak, şu anda 30 derece. Türkiye'den her türlü daha sıcak diyebilirim. Baksana havalimanına.
معلش يا مستر، كنسل لي التشغيله اللي بعتها لي دي عشان أنا معايا كورس. أنا كل يوم يا جدعان تدوني شغل لحد الساعة 4 الفجر وأقوم كورس كورس إيطالي.
Ne diyor lan? Şimdi geldik otele, böyle zaten küçük nezih otellerden diyelim ya. Böyle tatlı duruyor. Küçük bir yer ya ama güzel kanka. Ama istemiyorum, şunu sevdim kanka, şu şey var ya <laughs> duvardaki. Kardeşim
Kardeşim bu zaten eski tarihi bir eser.
bunu benim yayın odasına almak lazım. <laughs> Gittiğim yerlerden en azından. Ama en çok etkileyen de şu yatakta Mesut Emre ile bizi bekleyen kuğular.
Çay mı içeceğiniz, kahve mi? Ama bu çay mı, ne bu?
Kahve kanka.
Bu çay değil mi?
<laughs> Çay kanka herhalde.
Yazmıyor ki üstüne.
Ya da çay içelim, uykumuz kaçmasın. Sabah 8'de kalkacağız. Enes'i de buraya gönderdik. Enes dedik sen yalnız başına kal. Enes böyle yalnızlığı sever. Burada tek başına <laughs> Enes'in Enes'in ne kanka bu? Otağı mı kanka bu? Ne diyorlar buna?
Şark köşesi.
Şark köşesi kardeşim. Mesut Emre aşkımla kuğulu yataklarımız, beraber kalacağız burada.
Aa, bizim güllerle.
Güllerle falan. Gülleri de unutmamışlar. Evet, günaydın. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Birkaç tane böyle yapmamız gereken yapacaklarımız var aklımızda yani ne yapacağız ne edeceğiz diye düşündük. İşte ATV olsun, tur olsun bakacağız. Şimdi sabah saat 8. Zaten 8 ile 11 arası, yok yok 7 ile 10 arası kahvaltı var. Şimdi hazırlık mazırlık yapıyoruz işte. Havuzu mavuz temizlemişler herhalde. Otelin kendi otobüsü. Buradan plaja gideceğiz. Enes kankam da sigarasını yakmasaydı bu şoför gelmezdi kardeşim.
Bekliyorlar beni. Sorun yok dedi.
<laughs> Bizi plaja bıraktılar. Buradan geçip Kızıldeniz'e gidiyoruz kardeşim. Hayda.
Oh my goodness. Why is it so big?
Çok büyük lan. Çok iyi ha.
Okay, you gotta hold on to this.
Hayda.
Oh my gosh, there's a million people sitting there.
Bak iyiymiş. Bak burayı sevdim işte. Burayı sevdim. Denize girmek için geldik. Şimdi otel bizi Kızıldeniz'e getirdi. 1'e kadar buradayız. Oradan sonra merkeze gideceğiz. Merkezde de organizasyon şirketleriyle anlaşıp hem ATV turları hem de dalış için konuşacağız. Oteldekiler biraz daha pahalı olduğu için her türlü yani farklı şirketle anlaşmak daha mantıklı. Şimdi biraz denize girelim, yanalım, kremlenelim. Duruma göre artık bakacağız. Ortamda bu şekilde. Birazdan dolar burası. Şimdi gelelim mevzulara. Şu ana kadar ne yaptık? Gittik plajda biraz yüzdük, Kızıldeniz'e girdik. Hep böyle derler ya işte Kızıldeniz, Kızıldeniz. Girdik ve çok tuzluydu abi. Zaten bunun detaylarını birazdan otele gittiğimizde anlatacağız. Yani toplanıp bir video çekmeyi düşünüyoruz. Belki çekemeyiz bilmiyorum ama çekeriz ya. Anlatırız yani. Şimdi plajdayken bize tur rehberleri geldi. Yani organizatörler geldi ve dediler ki şu tura katılmak ister misiniz? ATV turu olsun, işte deve turu olsun, sonrasında scuba diving, işte şnorkel dalış vesaire, bunların hepsini anlattılar bize. Fiyatları vesaire hepsini anlatırız. Onları da konuşuruz. Deveye bineceğimiz için akşam fotoğraf çekilmek istiyoruz ama puşi çok güzel oluyor. Mesela ATV'ye bindiğinde puşi olması gerekiyor. Puşiyi takacağız. En azından hem bizi tozdan korur hem de görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Ama şöyle bir şey var ve biz bunu bulamadık hiçbir yerde. Yani biz mesela atıyorum dedik ki nereden bulabiliriz? Marketlerden bulabilirsiniz dediler. Ve marketlere gitmek için taksici bizden git gele 10 dolar istedi. Kimine ucuz gelir, kimine fazla gelir. Şimdi bizde 1 dolar 20 lira olduğu için düşündük, dedik 10 dolar sadece markete git gel değmez. Biz bunu her türlü 1 dolara belki de daha aşağı bir yerde bulabiliriz. Sonuçta sadece biz gitmiyoruz oraya. Başka turistler de gidiyor. İlla ki bulurlar. Oradan alacağız. Şimdiki planımız otele gidip duş alıp belki duş almadan önce havuza gireriz. Sonrasında işte bu video çekeriz. 5.30'da da ayarladığımız ATV ve deve turu var. Safari turu diyeyim size. Onu da zaten paylaşırım. Şimdi bizimkiler beni bekliyor. Biraz onlarla da goy goy yapayım. Goy goya da açız da öyle olmaz öyle.
Kanka Arapçada puşi demek.
Aynen. Tamam puşi.
Puşi.
Tam puşi kanka, her zaman puşi.
Biz de puşi diyoruz zaten. Adam da puşi dedik anlamadılar ki.
Diyarbakır'da da puşi. <laughs> Mardin'de de puşi.
Burada da puşiymiş.
Aynen.
Name is Pushy. Pushy.
Pushy.
We translate Pushy.
What's the language?
Pushy. Arabic? Maybe. <laughs>
Keşke büyüğü de alsaydık. Arapça biliyordu.
Ki?
Büdük büdük ayarlar. Kanka konuş bakayım.
Hay.
Bira çok kötü ya.
Bu arada kanka ben Twitch yayıncısıyım ya. Onu söyleyeyim yani şimdi çocuklara örnek olmamak için alkolsüz bira aldık ama.
Ondan sebep mi aldık? Yanlışlıkla aldık.
Kanka.
<laughs> Böyle olacağını bilsem almazdım.
S**ler bizi ama.
Nasıl kandırdılar bizi ya?
5 dolara dedik hani puşu alacağız. Alalım mı alalım. Onun yanına da böyle pazarlık mazarlık. Adam dedi size bira da vereyim dedi. Biz de böyle alkollü malkollü diye aldık ama alkolsüz çıktı.
Alkolsüz.
Boşa içiyoruz kardeşim.
Aynen.
Kamera olmasa normal konuşuyorum. Kamera olunca tribe giriyorum. Şu an kamera yokmuş gibi kanka.
Bildiğim de ben yokum zaten.
Ben rahat edeceğim. Kamera yokmuş gibi kanka.
Kanka sen alışkınsın.
Birazdan unutacağız yani.
Ben alışkın değilim ki.
Birazdan unutacağız kanka. Şimdi gittik sahile. Turlara baktık. Turları kaça ayarladık kanka?
Toplamda 100 dolar.
Ama dur dur önce tişörtleri bir keser misin? Bir dakika dur. Esteme. Tişörtleri kes kardeşim. Kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Lütfen.
Bu uyum kardeşim. Bu grup uyumu. Şimdi şey var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz turlara bakmaya merkeze gidecektik. Adamlar geldi bize kıyıdan kıyıdan yanaştı. Bize fiyat çekti. Hem safari turu için hem de deve için. Deveye binmek için. Bir de sen herhalde orada kanka şey dedin.
ATV, deve.
Ekstradan dalış malış mevzuları da konuştuk. Değil mi? Öyle bir şeyler oldu.
Aynen 10 dolar.
Tabii ekstra 10 dolara ekstra dalış var.
Toplam kaça geldi kanka?
Toplamda hepsi 100 dolar. Pardon.
Yok.
90
Ama ilk başta tek dalış
En
dolar değil mi?
sattı.
son ben dedim. Yok sen dedin. 1 dolar kaç para biliyor musun dedin. <laughs> 20 lira.
He.
<laughs> 1 dolar kaç para?
Oradan bize bir galiba üzüldüler.
Orada kaç yaptı? En son 100 yaptı. Sonra şey dedim ben. 30-30-30 dolar öderiz. Kendi aramızda bir sıkıntı olmaz diye. Ben dedim hani 90 dolara bağla. Senden de benden de dedi. 95 verdi orada.
Ama tek dalış kitleyeceklerdi. Birimiz dalardık, diğerlerimiz izlerdi.
Tek dalış. Oraya bir gidiyoruz, adamlar diyor ki bir tek sen dalacaksın.
Oğlum çok kötü lan.
Tadı öyle.
Garip.
Arpa suyu.
İçiyorum ama
Kanka su gibi işte. Normal biraz su.
alkol yok yani. İçiyorum ama alkolsüz ya.
Aynen alkol yok içinde.
Anlatacağımız bir şey var mı kanka?
Gittiğimiz plaj çok kötüydü.
Ha.
Plaj çok kötüydü.
En kötü Mısır'ın en kötü plajına gittik. O kadar manzaraya attım, adamlar <laughs> yanıtladı manıtladı. Kanka taş vardı, ayağımı kesti, yardı, seni yardı.
Aynen öyle.
Ya ben şöyle bir şey düşünüyorum mesela, o deniz tuzu kanka acayip fazlaydı. Bir kere yuttum. Dünyam karardı amına koyayım. Daha böyle
Ama
Başım döndü işte
kendime gelemedim.
Akdeniz'e göre normaldi.
kanka.
Antalya kesimine göre bir tık daha düşüktü.
Ama kanka ben o şeyden sonra sen söyle. O yani denizden sonra şu havuza girdim ya. Farklıydı ya. Çok çıkmak istemedim kanka. Neyse ya videoda böyle <laughs> kanka. Kapatayım bari ya.
Ne koparırsam kârdır. Şimdi bize 20 lira, bunlar 30 lira bize göre.
Kanka ama ben o puşiyi mesela biz 1 dolara aldık tanesini. Hatta 2 dolara geldi tanesi.
Hayır.
Lan.
Yok lan puşiyi 3 dolar dedik.
3 tanesi.
Bunlara 2 dolardan sayarsak daha az hani kazıklanmış gibi hissediyorum.
Aynen.
Ha şimdi
Toplam hepsine kanka şöyle de 80 sent verdik.
ben çıktıktan sonra şey ama bak çıktıktan sonra şey oldu kanka.
Kuşiye de mesela 80 sent verdik.
Puşiyi 2 dolar almış olduk. 3 tane de bira almış olduk 1 dolardan. Hani 1 dolar kaç para? 20 lira. Sen dedin ya 20 lira ucuz diye.
Hı. Aynen.
İyi dedim tamam hani bir bira dedim 20 lira.
Aynen öyle. Türkiye'de daha pahalı.
Şimdi biz orada kanka 2 2 dolara 3 tane puşi aldık dedik. İşte 3 dolara da 3 tane bira aldık dedik.
Hı hı.
Şimdi böyle deyince kanka biralar alkolsüz olunca daha çok kazıklanmış gibi hissediyorum. Yani şimdi puşiyi 3 dolara alıp <laughs> bunu 2 dolara almak daha mantıklı.
Hı. Aynen.
Öyle diyeyim.
Adam o yüzden verdi şerefsiz bundan bize.
Şimdi şeyi söyledik. Ne kadara geldiğini söyledik. Ne yapacağımızı söyledik.
Turda bol bol pazarlık yapsınlar.
Ya aynen gelenler için aynen.
Kardeşim bu
Sen Mesut Emre, sen şey çek Mesut Emre'yi çek. <laughs> O daha bilgili. <laughs> Onu çek.
yani bize yüksek fiyat çektiler. 80 dolardı. 50'ye kadar düşürmeye çalıştılar. Kırpabildiğiniz kadar kırpın. Burada öyle bir sistem var.
Neyse kapatıyorum.
Ama taksiye dikkat etmek lazım burada.
Ha, taksi önemli bir de.
2 kilometre, 3 kilometre yol 10 dolar çekiyor.
Ha. Kuşu alacağız. 3 ya 3 kaç lira? 3 6 6 kilometre mi? 10 dolar.
10 dolara git gel istiyor kanka.
300 liraya geliyor işte.
10 dolar git gel istiyor ama şimdi
Kanka gerek yok. Kapatıyorum. Bir de kayıtta değilmiş. Şimdi hızlıca çıktık. Safari turuna gideceğiz. ATV ve deveye binmeye. Kombin mombin bayağı uğraştık. Ama değdi. Güzel fotoğraflar çıkarırız. Küçücük minibüse.
Maraba arabasına bindik.
Maraba arabasına yolculuk böyle gidiyor da Enes'i zor bindirdik. Bir de bazı adamlardan, mesela adamdan 5 kişi bilet almış.
Mülteci.
Hani 5 kişilik para almış. Çocukları kucağa oturttu falan diyor. Adam diyor ki niye? Ben 5 kişilik ödedim zaten. Dolandırmışlar orada da. Yapacak bir şey yok. Bir
Neyse ki adam insaflı çıktı da biz 4 kişilik yerde otururuz dedi. Çocuğu kucağına aldı.
Allah'tan burada Rizeli, Ardahanlı bir de Çerkez var.
Neyse Enes'i de aldık da sıkıntı yaşamıyoruz.
Çerkez şey, aynen öyle. <laughs> Hallettik. Şimdi gidiyoruz.
Yola devam.
Yola devam. Anda safariye geldik. Burada ATV süreceğiz. Zaten bayağı kişiler var yani. İlerlerde de var. Bayağı şirket şirket baksana teşkilat olmuşlar kardeşim. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Hi. <laughs> Hello, hi. Hi. <laughs> Kardeşim zor bela kullanıyoruz ya. Alıştık artık. Düşürmezsek iyi. Baya baya kullandık. İyi kullandık. Thanks, thanks. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Eyvallah. No, no, no.
Free, free,
Yo, eyvallah. Thanks. <laughs> No, no.
free.
No, no. Thanks. Ücretsiz diyor, thanks.
Kanka kandırıyor seni.
Kandırıyor. No, no, no. Thanks, thanks.
Güzel gösteriyor kanka burası.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Ya öyle böyle değil ya. No, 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 no thanks. Burada sürekli bileklik satmaya çalışanlar var ve ücretsiz diyorlar. Alırsanız da ya bir şekilde parayı sizden alıyorlar, onu da söyleyeyim. Değil mi kanka? <laughs> Ya bir şekilde alıyorlar. Kardeşim o gözlük daha güzel. <laughs> Aynen.
Bir şey diyeyim mi? Çölü yaşamak için bu gözlüğü takman gerekiyor.
Ama bu da beklediğimden iyiydi yani. Hani mavi ama biraz.
Arada gözlüğün üstünden bakıyorum. Yani çok sıradan geliyor. Gözlüğü takınca abi çöl efekti geliyor yani. Filmlerde olur ya.
Gözlüksüz çok farklı kanki ya.
Onu yaşıyorsun.
Harbiden öyle yani.
Kanka gözlük güzel. Yani bunlar güzel ya. Bu gözlükler bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar ATV turunu bitirdik. Bakın şurada görüyorsunuz develere bindiriyorlar. Bizim için de 3 tane ayrılmış deve var. Enes için, Mesut Emre için, benim için. Şimdi o develere bineceğiz. Açık ve net konuşacağım. Çok güzel fotoğraflar çıktı ve çok eğlendim. Bir de şu gözlük var ya, tam çöl efekti verdi ya. Anlatamam size. Hani Mesut Emre almış bunu bizden önce. Dedi hani bu çölde iyi gider falan diye böyle gördüm gördüm diye almış. Abi bir gözlük bu kadar mı mükemmel olur? Bu kadar mı güzel olur? O yüzden abi hem efekti <laughs> yakaladık hem de eğlenceyi yakaladık. Fotoğraf, videolar da çekildi. Atacağız zaten. Enes. Enes gel Enes. Kardeşim ne demek istiyorsun? Ne düşünüyorsun?
Kanki yollar çok engebeliydi. Onun haricinde bence iyiydi yani. Her şey güzeldi.
Senin bir böbrek taşın düştü gibi. Böyle bir şey dedin ama.
Taş düşürür. Kesinlikle tavsiye. Güzeldi. Yol biraz bayağı engebeli. Bayağı bir titretiyor bazı noktalarda.
Kanka benim en son memeler şey oldu kanka, <laughs> göbek
Tabii tabii.
Sırtım ağrıyordu.
falan.
Hani Şarm el Şeyh.
Sırtım geçti kanki.
Şeyh, Şeyh.
Aynen kardeşim, şey. Bu gözlüğün mimarı da Mesut Emre kardeşimiz.
Ne demek? Ben de böyle güzel olacağını tahmin edemiyordum.
Tarz marz her türlü.
Yelek.
Çok güzel oldu.
Yelek, aynen yelek.
Fotoğraflarda canımızı kurtaran yelek.
Enes'ten. Ben hiçbir şey yapmamış <laughs> olabilirim ama yeleği ben sana söyledim kardeşim. Şimdi burada oturacağız ve ya çay may içeceğiz işte, nargile içeceğiz, bir şeyler yapacağız. Şöyle çekeyim baba, dur birine salça olalım da. Sorry, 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 sorry. Do you want to say anything about this trip? Do you want to say anything?
Yeah, good.
Yeah, it's good.
You very, very good.
<laughs> Sharm. <laughs> Oh. With camels, with my friends. <laughs> Sharm. <laughs> Thanks. Şurada da deve indirmeyi görüyoruz. Develer bu şekilde iniyor. Ben ilk defa görüyorum, <laughs> korktum lan. Neye uğradığımı şaşırdım az önce. <laughs> Neyse çaktırma. Vallahi bir anda götünü bana dayamıştı deve ya. Ya bak burada da izleyelim tekrardan. Tekrardan izleyelim. Biz de bu şekilde eğileceğiz yani.
Mükemmel bir şeysin sen ya. Baksana şuna. Şimdi ben buradan geçersem büyük ihtimalle benim ağzıma sıçabilir. O yüzden ben biraz nereden geçsem acaba ya? Şu an bilemedim. Ben en iyisi şuradan geçeyim. Bilemiyorum ki. Nereden çeksem. Neyse. Çok güzel abi ya. Mükemmel ya. Okey, okey, okey. Okey. Şöyle çıkalım yavaştan bize zarar gelmeden. Hop, sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Sakin, sakin bebeğim, sakin. Hatırlatın da ben buna bilmiyorum. Ya kardeşim sen açsın galiba ama yani olmaz ki abi. <laughs> Çok zor kanka, çok zor. Bacaklarım var ya, yani zor tutunuyorum. Her an bir şey yapsa üzecek beni. $1 21 Turkish lira. <laughs> You know, because no money. <laughs> No money. Böyle bir şey yok. Bak deveye binmek kadar zor bir şey yok. Ama var mükemmel bir zevkli. Bak eşeğe bindim, ata bindim. Bindim yani hani ama bu bambaşka bir şey kanka. Çok yüksek ve hakimiyet ya sende ama sende de değil. Yani sende de olabilir, olmaya da bilir. Garip bir şey kanka. Çok güzel ve zevkliydi. Bayağı bir zevkliydi. Enes çayımız da geldi.
Vallahi çayımızın tadı biraz kötü ama olsun.
Kardeşim devesi değil galiba.
Bilmiyorum yani bizim bildiğimiz çaylar gibi değil.
Bir bakayım lan.
Ya şunun bir tadına baksana.
<laughs> Kardeşim bu çay kuru değil kanka.
Öyle sıcak değil, soğuk değil.
Bu şey dev kur.
Dev.
Rizeli olarak bunları kınıyorum kardeşim.
<laughs> Rizeli olarak çayın özü her yerde bu içilir.
Böyle bir çay yok ya.
<laughs> Evet, burası da Mısır'ın yani Şarm'ın aslında merkezi olarak geçiyor. Bayağı mağazalar vesaire her şey burada. Şöyle göstereyim. Şimdi biz ATV turundan döndüğümüz için, ATV ve deve turundan döndüğümüz için yani buradan geçtik. Biz burayı daha önce bilmiyorduk. Biliyor muyduk kanka?
Yok kanka.
Bilmiyorduk. Otele geldik, hazırlandık. Ya hazırlanmadık aslında. Direkt eşyaları falan koyup direkt çıktık. Çünkü acayip açız. Hiçbir şey yemedik. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Bizim gibi 3 tane böyle yarma gibi adam da doymaz kanka. Yani o yüzden bir 15-16 dakikada gidebileceğimiz merkezi bir yer varmış. Orada yiyeceğiz. Otelin yemeğini kaçırdık. Yani 9'da bitiyormuş. Evet oradasın. Evet görüyorum seni. Abi artık yiyelim ya. Yemek yiyelim artık. Hiçbir ablem bu kadar güzel gözükmemişti. Vallahi hiçbir yerde yemek yemelik yer yok. Bak yemin ediyorum var ya, bakıyorsun abi garip garip vallahi bu insanlar diyor bize kanalize olsunlar demişler. Yemin ediyorum var ya burada McDonald's parlıyor ya şu an. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Evet günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Bugün scuba diving, şnorkelli dalış, adaya geziş, yemek memek o etkinlikler kaldı. Saat 4 gibi de büyük ihtimal otele döneriz. Evet şimdi dalış yerine doğru gidiyoruz. Zaten bütün tekneler burada yan yanaymış. Bakalım bir de adaya da gideceğiz. Eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Ortam tam da böyle. Şimdi bota giriş için yani bizi çağırmalarını bekliyoruz. Çağırıyorlar herhalde. Dün ATV turu yaptık ya, deveye falan bindik. Onun için biz öncesinde 20 dolar bir kapora ödedik ama onun devamını bizden almadılar. İsteyecekler mi istemeyecekler mi? Hala istemediler. İşin garip yanı bu şnorkel dalış etkinliği için önceden parayı aldılar. 40 dolar aldılar. Oraya yine para verecektik ama hala istemediler. <laughs> Bilmiyoruz. Büyük ihtimal hesaplarda da bir yanlışlık da olabilir. Ben daha öncesinde nerede yapmıştım ya? Belki de Yalova taraflarında ya da farklı bir Ege taraflarında yapmış da olabilirim. Hatırlamıyorum tam. 5 metre bir dalıştı. Çok hoşuma gitmişti. Mısır'ın denizinde dalmak bambaşka olacak. Çünkü bilmediğin balıklar var. Yani şöyle söyleyeyim, kertenkeleler bile farklı burada yani. Böyle değişik değişik renkte kertenkeleler var.
Our diving center, Clean Shark Diving Center, and welcome to our boat, Masa Tours. My name is Ahmed. I'm one of your diving instructors today, and also I have my colleague Hani. Good morning, Hani.
Vakit geldi. Yavaştan artık gireceğiz.
Vallahi çok heyecan sardı bizi. Yani bilmiyorum nasıl olacak.
İlk Mesut Emre girecek. Göster kardeşim numaranı. İlk Mesut Emre giriyor. Sonra Enes kankam giriyor. Sonra da kardeşim ben gireceğim. En son ben. Ben Marmara'da daha önce daldım. Akdeniz'de daldı. Enes kardeşim hiç dalmadı.
Ben hiç dalmadım.
<laughs> Onun gerginliği daha fazla.
İlk kez alacağım. İlki olacak. Hadi bakalım.
O yüzden bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle anlatacağım. Daha önce böyle şnorkelle dalış yapabiliyorsun. Yani istersen sana şnorkel vesaire burada satıyorlar. Normalde paket içerisinde atıyorum şnorkelle dalış ve bu tüplü dalış var. Ama şnorkeli burada ekstra olarak satmaya çalışıyor ve 6 dolar oluyor. Kişi başı 6 dolara geliyor. Bize pahalı geldi ve gereksiz geldi. Kendi şnorkeli vesaire olsa bizde gözlük vardı. Biz o yüzden onu kullandık. Birazdan biz de bu şekilde dalacağız ama videomuzu vesaire onlar çekecekler ve bize geçirecekler büyük ihtimal. Mesut Emre giriyor. Hazırlığı yapıyorlar.
Heyecan bastı.
İlk kurbanımız Mesut Emre. <laughs> Nice. <laughs> Haydi kardeşim. Kanka sen zaten tecrübeli adamsın. Hani bunlar senin için sorun değil.
Allah.
Aynen öyle.
Tamam.
Say hi. <laughs> Evet kardeşim de girecek birazdan.
Yakıştı ama. Gayet güzel oldu.
Kanka tam oldu.
Ya biraz dar oldu ama şimdi bizim omuzlar biraz büyük ya.
Enes kardeşim hazır mısın? Heyecan var mı? O kadar olacak. Fotoğraf çekileceksin. Oraya bak. Emre. Nasıl, heyecan var mı? Daha önce dalmıştın değil mi sen?
Rahatım. Biz bu işi biliyoruz.
Çok rahat, çok profesyonel.
Bir de Kızıldenizimiz olsun dedik.
Bile bile yandı yüreğim. Yana yana.
How was it? How was it? Good?
Evet Emre, söyle bakalım. Nasıl geçti?
Çok iyiydi ya, bayağı iyiydi. Yani var ya, farklı farklı.
Uzun tur almadığına pişman mısın?
Bir tık pişman oldum. Ama yine de değdiğini düşünüyorum çünkü çok farklı balıklar vardı.
Ben de pişman oldum. Ben de pişman oldum.
Bir de Enes seni gördüm kanka.
Gördün değil mi beni de?
Aynen.
Aynen, ben de seni gördüm.
Çok iyiydi. Şu anda dalışın sonuna geldik. Artık herkes daldı. O yüzden herkesin bir düşüncesini öğrenmem gerekiyor.
Dalış olarak Türkiye'de bulamazsın bunu. Balık çeşidi o kadar çok vardı ki birbirinden renkli güzel balıklar. Mükemmel bir şeydi ya.
İlk deneyimimdi. Yani heyecanlıydı ilk başta ama sonra gayet iyi geçti. Onun haricinde de yani farklı bir deneyim. Hiç tecrübe etmediğim bir şeydi ama çok güzeldi yani.
Evet, White Island burası. İnsanlar buraya zaten teknelerden inip yürüyerek biraz yüzecekler. Sonrasında artık yürüme mesafesi oluyor. Yani oralarda boy oluyor, ayakta kalabiliyorsun. Şuraya doğru zaten mükemmel bir görüntü var ya. Çok iyi. Gerçekten efsane. Şimdi biz de gideceğiz. Oralara doğru biraz açılırız. Sonra artık tur biter. Yoldan geçerken yetmedi bize. Burayı görmemiz lazım dedik. Direkt geldik. Bayağı bir 15 dakika falan cami için. Sahaba Mosque adı. Çok güzel ya. Bayağı iyi. Bro, bro, we will come back. We will come back, okay. Okay, I promise we will come back. Bak video. <laughs> Nice to meet you. I promise. <laughs> Okay, <laughs> görüşürüz. Baksana şunlara, çeşit çeşit balık. Bugün dalış yaptığımızdaki gördüğümüz balıkların aynısı. Bak özellikle şunu gördüm. Zaten karides marides bak burada hepsi var. Burada da hareket eden... What is this? Sorry, what is this? Lobster. Ha, lobster'mış bak, hareket falan ediyor. Thank you so much. Turkey, yeah, Turkey. Aleykümselam. Can I touch? No hard, no attack.
No, not hard. It's easy. It's easy. No, no, don't worry. Catch, catch, catch.
Catch.
Yes, why not? We catch.
Oh, ananı. <laughs> Karı çok garip lan. Hareket ediyor. This is very weird for us.
Yeah.
I surprised.
But I think on the sea, we are neighbors on the sea, so in Turkey is the same.
<laughs> Same sea. <laughs> I understand. But very very good. Maşallah.
MashaAllah, shukran.
Maşallah. Şükran. Thank you so much. Have a nice day.
Welcome, my friend.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Thanks. Abi var ya çok garip ya. <laughs> Çok garip. Türkiye, Türkiye.
تركيا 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 مسكين عايش زمن معلم معلم عالمي. تركيا number 1.
Number one, okay.
Number 1 تركيا. هلا
You are best driver.
تركيا number 1. معلم معلم عالمي.
Bizi sikecek daha az sonra. Fazla fiyat. O yüzden mutlu.
تركيا number 1.
Kapatmak istemedi. Büyük ihtimal fazla isteyecek o yüzden. Şu an çok eğleniyoruz moruk. Fiyatta anlaşamadık. Fazla para istiyor. Biz de dans ediyoruz. Biz diyoruz 3 dolar, o diyor 4 dolar. Aramam. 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 Aramam, sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Aramam.